Isparta Belediyesi bir yandan şehre çok sayıda spor yatırımı kazandırırken, diğer taraftan eğitime de büyük destekler sağlıyor. Çocukların ve gençlerin spor yapabilmeleri için bugüne kadar mahallelere yirmi semt sahası inşa edilirken, Emre Mahallesi Spor Kompleksi hizmete açıldı. Fatih Mahallesi Spor Kampüsü de hizmete girmek için gün sayıyor. Isparta Belediyesi tarafından Sidre Mahallesi'nde bulunan Şehit Burhan Açıkkol Ortaokulu'na kapalı spor salonu kazandırmak için başlatılan inşaat çalışmaları hızla sürerken, şimdi de İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne kapalı spor salonu inşa ediliyor. İ M K B Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi bahçesinde inşa edilen kapalı spor salonu yirmi bir çarpı kırk iki metre ebatlarında dokuz metre yüksekliğinde basketbol ve voleybol sahalarına sahip olacak.
Bura bitti. He? Yok. Başka vermeyeceksin.
Şu şey Burası burayı iki yüz araba. Öbür araba.
Ayrıca salon içerisinde giyinme ve eğitmen odaları da bulunacak. İnşaat çalışmalarında ilk olarak hafriyat alımı gerçekleştirildi. Hafriyat alımının tamamlanmasının ardından kolon temel betonu döküldü. Alanda çalışmalar aralıksız sürüyor.